Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Şimdi Çeçenya'nın Çeçen'in güzel yanlarından biri. Ucuza çok güzel inşaatlar yapabiliyorsun. Top mop kurulabiliyor, anti-air kuruluyor falan. O yüzden Bravo'ya gideceğiz. Şey, bu markıma. Oraya kurulacağız abi. Bir şey diyeceğim. Biz bu bu havada, sisli havada top mop kuracağız. Görürsek iyi.
Herkes niye iniyor abi?
Buraya kurulacağız abi.
İnmeyelim mi?
Hub'ı atamıyorum. Eğimli.
Tamam mı kurulacağız?
Farklı bir oyun oynatacağım arkadaşlar size. Ç- Çeçen oyunu.
Farklıyız yani.
Okey, o topu kazın biriniz, birkaçınız. Yani onları kazdıktan sonra şunu da kazsana. Yapı bitti lan. Okey, buna kazdınız, buna oturun abi. Bir kişi gelsin.
Buna oturabilecek bir yakışıklı
Ee, Çaylak. Sana çaylak diye sesleneceğim. Kimdi? Zeki.
Helikopter.
Okey. Yanıma gel.
Altıma sıçtım bu arada.
<laughs>
Hiçbir sıçıp.
Mangaltı orada nerede var şu an zırhlı?
Okay. German, you can go to quarry when we get the cap. You can capture it.
Ne?
Çaylak.
Gidelim.
Çaylak nerede? Gel yukarı, yukarı gel.
Efendim. Geldim.
Şimdi buna field gun diyor, tamam mı? Bu sadece Çeçen'e özel bir şey. Bu oynadığımız fa- faction'a. Faction'la işte Amerika faction'a.
Bu arada bu top hiçbir şey görmüyor.
Okey. Daha iyi. Sen göremiyorsun, onlar da göremiyordur. Otur buna, F'ye bas.
He, benim görüşüm bir tane yaprak kapatıyor. Onların görüşünü hiçbir şey kapatmıyor.
Okey. Orada gördüğün rakamlar, sağ tıka bastığında gördüğün rakamlar. Şey, e, mesafe.
Hı hı.
Karşıda helikopterler var. Bir tane geliyor şu anda. Bakalım vurabilecek misin? beş yüz metre diyor. Şu bu markımdaki helikoptere. Sen var ya vuruyordun ha az daha.
Uh, altıma ettim.
Load'a çak.
Beklemedim böyle bir şey.
R'ye bas. Bak sabit duran arkada bir tane var.
Ha, yedi oldum ya.
Ona marka atamıyorum, o bayağı uzak. Şimdi bu field gun'da biraz daha vurması zor o helikopterde. Çünkü mermi hızıyla alakalı.
Hı hı.
Biraz öne sıkman gerekiyor falan filan. O yüzden araçlara odaklanacağız. Buna da ilk atışını yaptırmak istedim hani gör diye. Gayet güzel attım bu arada. Neredeyse vurdun helikoptere.
Bu topu
Şimdi araç gelirse aracı vuracağız. Anti-air'e kurunca çok rahat yeriz adamları.
Tepeye mi kursam anti-air'i, alçağa mı kursam?
Çok yakın kurmasak mı?
Vallahi biraz daha gerisi uyarı. <laughs> Görüyorsun. Tamam. Ee, Zeki.
Gider mi?
Gel. Otur buna. Helikopter uçuyor.
Çok uzak ama.
sekiz yüz elli metre. Biraz bekle. Şimdi bunun üstüne bir de şey atmak lazım.
Dibimizden dibimizden geçince vururuz ya.
Şu an biraz görüşüm kısıtlandı biliyorum ama. Güzel ya bu. Ha yakın. Yapıştır yapıştır, affetme. beş yüz elli metre. Dene, sıkmaya devam et.
Teknik olarak biraz daha yapı lazım mı?
Bu markım.
Bin yapı daha getireyim mi?
Aa. Bir tane daha anti-air kuracağım. Getir getir. bin değil de beş yüz getir. Bir tane daha anti-air kuralım. Shit. S P G'de kurayım mı?
Sapok.
Tom mu bu?
Aha, tohumsu.
Sırada ilerisi var.
Helikopter alçalıyor.
Hey, sizin mangala yer yok mu ya?
Aha.
Beyler, saldırıya yeni hap açıldı. Ona göre, ona göre gider.
Helikopter indirme yapacak, dikkat edin.
Bak bırakıyor.
Diğer anti-air sıksana.
Tam burası yolu görüyor kabak gibi.
Ama işte çok açıkta olmasını istemediğim için biraz ağaca attım da biraz fazla ağaca atmışım.
O yolu biraz ilerisini mayınlasak güzel olur aslında da.
Abi şey geliyor.
A araç geliyor, araç geliyor. Ee, yukarıdaki field gun'a geçin. üç yüz...
Araç geliyor galiba.
Olayı çözmeye çalışıyorum.
Araç geliyor, evet, araç, ara, araç geliyor.
Anti-air'le onu vurursunuz bu arada.
Sola bak.
Field gun kurman gerekiyor.
Yemişiz oğlum o aracı.
Gariban battı.
Orada değil, lava, lav geliyordu arkasında.
Ee,
Siz arkada ne yedi?
Karşının aracı ne var? Lav ya da abi, paletli.
Paletli
Lav gel.
Dörde söyle de gelmesin.
Anti-air şeye bakar mısın? Northwest tarafına. Bir tane L A V gelecek.
Arka yola da bir şeyler koyalım.
Bakıyorum.
Orada bizim lojileri yediler. Paletli bir şey. L A V dediler de bana, büyük ihtimalle L A V değil.
Is coming in.
Ağaçtan düşmüş.
Wow.
East, east.
Geliyor abi size doğru.
Okay.
Query düşüyor bu arada.
Şu an benim tam üstümde galiba.
Geçsin bakalım.
Hmm, I can't see anything on the west. East, sorry. Zeki. Atla abi. Gel benimle.
Efendim.
Ee, gördüm doksan beş yönünde bir araç var.
Marka-
Palette geliyor.
Aynen şey gibi anlamadım.
Anti, anti geliyor. Bu. Northwest'te balina var. Northwest'te balina geliyor. Northwest'ten balina geliyor. Anti-air çalış balinaya.
Araç geliyor.
Balina. Ye onu. Elinize sağlık. Zeki sen ona bir şey yapamazsın. Smokelayın balinayı. Balinayı smokelayın, görüşürüz. Elinize sağlık. Elinize sağlık beyler, elinize sağlık. Gariban eline sağlık.
Tank var, tank var.
Tank, tank east, e, east tarafından tank geliyor. Yukarıdaki şey, e, White Bull.
Geliyor.
Kaldırın bir daha vurayım.
Sabırla bekle abi White Bull.
Varmış.
Palete çalışın.
Aynı anda sıkalım.
O palet çalışırsan bir tek sen görürsün. Biraz beklesek mi? Bilmiyorum.
Biraz daha tutalım da.
Baba ben ağaçtan göremiyorum tam da şu an.
Okey. O bizi görüyor gibi.
Tank sıkıyor herhalde.
Şuradan abi şuradan.
Latat varsa latatlar beni takip edin abi. Tanka yanlayalım.
Anlaşıldı.
Gördüm gördüm.
Nerede?
Çok iyi. Vurdu mu bilmiyorum.
Vuruyor mu şu an? İzleyebilir
Mesafe iki yüz yirmi, ben ee, bana iki yüz otuz, sana iki yüz, sana iki yüz altmış, iki yüz yetmiş gibi. üç yüz sık.
Vurdu mu?
Bilmiyorum. üç yüz sık, iki yüz doksan sık.
Diyor da.
Misliyor, güzel, devam.
Yöneldi misiniz? Ben tam göremiyorum da orayı.
Hala orada. S P G sık. Çok iyi. Biraz daha alçak sıkarsan dur. Ammo crate atayım. Ammo crate atayım, gel.
Bir tane at.
Dibi.
Ammo crate at.
Radyomuz hasarlı, biraz tamir edin.
S P G öldü mü la? S P G kaldırın abi, tamir edin şunu. Tek şansımız şu an bu. Şunu kassanıza.
Yardım edin amına.
Bu ne lan? Kuzeyden ağaç geliyor herhalde.
Northeast'te araç var.
Tank güneyde. Teşekkürler.
Lav geliyor.
Abi savunma niye gitmiyor ya? Savunmaya kimse gitmiyor mu abi?
Arkasına açık mı? Bayılma. Şuraya.
At bir tane daha.
Adam direkt sildi şeyi ya.
Ben tanka çalıştım patladı dediniz diye patlamamış abi araç.
At bir tane daha.
Görmüyorum artık, smokelandı.
Şimdi
Üstümüzden eli geçiyor.
Şu radyo azıcık tamir etsenize ya. East West.
Düşüyor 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 düşüyor.
Ana yolda Abrams.
Benim görüşüm yok.
Reloadlayayım.
Aa, var.
Motor yemiş abi.
Yerde sıkıyor bana. Yerde sıkıyor.
Tank geldi.
Mayına oturmuyor, dikkat et. Tank a, mayın, paletli yolda, paletli yolda mayın.
Tank mayına basacak.
Tank paletli. Düşman.
Mayına dikkat et
Savunmaya al adam alabilir miyim savunmaya?
Düşman tankı var.
Sipin yerde adam alabilir miyim?
Ship'in yerde adam alabilir misin? Hocam ben hub'ı açtım. Ben piyademle oynuyorum. Hani ben buradaki herkesi kontrol eden bir şey değil. Ben kendi squad'ımı kontrol ederim.
Aa, ver.
Edebildiğim kadar. Hani bana bir şey söylemeyin abi. Ben bir şey yapabilecek durumda değilim.
Uçak savar aldım.
Tank infosu vereceğim. Tank infosu vereceğim ben sana bir.
Anlaşıldı.
Şu an bayağı low H P. O yüzden geri kaçıyor. Hala orada. Tank şu anda e, main'e doğru bakıyor. Arkadan vurabilirsin.
Etmeye çalışanları vurdum abi. Eline sağlık.
Pushla bence direkt tanka. Move markımda. Çok iyisin. Motor yedi. Yandan çalış. Palet atmaya çalış. Tank motorlu. Move markımda. Gunner'a, Gunner'a geçti. Şey, Gunner'a geçti. Hala öbür tarafa bakıyor.
üç yüz metre yani.
üçe sağlam dikkat etmesine söyleyin.
Tank motorlu.
Levi var.
Çok iyi. Yanıyor. Tank yanıyor. Bir daha sıkarsan patlayacak. üç.
Anlaşıldı.
Sağlam tank ya.
Ee, adam indi önünde şu anda. Bir tane adam indi tankın önünde şu anda. Süpersin üç. Tank imha. Tamam. Biz hayvan gibi oynadık bu arada. Mis gibi. Şu an son cap çekiliyor.
Taşıdık.
Helikopter var havada. Pervanesini kırmaya çalışacağım.
Oradan ama.
S P G'deyken. Tamam, düşman helikopter diyeyim ha. O helikopteri kim patlattı? Eline sağlık.
Paletlendik, paletlendik.
Uzman çavuş.
Paletlendik. Tanka piyade desteği lazım.
Anlaşıldı. Tanka piyade desteği lazım, paletlenmiş diyor tank. Yardım edebilecek var mı?
Anlaşıldı. Gidiyorum.
Gidiyorum abi.
Geçiyoruz.
Ee, dibinde düşman falan var mıymış?
Dibinde düşman falan var mı? Sordum.
Düşman piyadelerini görüyorum.
Ben info vereceğim sana şimdi. Drone'la. Ben geldim. Aa, çevrene bakıyorum.
Çevreniz gibi çevresin. Sabret, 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 sabret geliyorlar.
Tamam.
Bizimkiler. Seni vuran nereden vurmuştu?
Tankın içindeyim.
Hangi yönden vurmuştu?
Soldan yedik.
Sol ne abi? Kuzey, doğu, batı.
Soldan yedik, düşürdüm onları.
Biz kuzeyden yedik, kuzeyden, kuzey
Ama hala olabilir, dikkat edin.
Okey. Koordine bir şekilde hepimiz respawn çekebilir miyiz?
Aynı anda mı?
Aynı anda. Bir anda kuzeye çıkalım.
Nasıl yapacağız?
Tamam. Bilmeyenler için J'ye bastığınızda sol taraf J'ye bastığınızda sol altta chat to all diye yazar konsola. Onu komple silin. Her şeyi silin orada. Chat to all'u silin. R E S P A W N. Zaten R'si büyük olacak. R'si büyük yazdığında, R S yazdığında zaten çıkar devamı nasıl yazıldı. Onu yazıp enter'a bastığınızda intihar edersiniz. Şu an herkes intihar edip atağa çıkarsa oyunu hızlıca bitirebiliriz. Ataktan kastım Narva Castle'ın kuzeyindeki hub. Süper. Hurricane yaptı. Zeki. Var mı sıkıntı? Dene. Sol üstte bak. Squad chat'te yazılıyor respawn diye nasıl yazıldı. J'ye bastınız. Her şeyi sildiniz. Bir sana
Bizim radyo pushluyorlar arkadan beyler.
Tank, tank tamire gidiyor base'e.
Nerede?
Yukarıda Narva Castle var ya, son cap şu anda aktif atak cap'imiz. Onun e, kuzeyindeki ablan da o. Moon Mark'ım.
Eşel ben de geleceğim.
altmış saniye.
Beyler neredeler la?
E, Northwest. West. Marklayacağım ben sana. Drone'a geçiyorum geri.
Abi yerde adam alamıyoruz mu? Yerde.
Getiriyorum. Narva Castle'a gönderiyorum abi.
Respawn çektik ya, doksan saniyeden başladı.
Üstüne uçuyorum adamın bak.
Başka var mı?
Öldü. Başka yok şu anda. Bir tane var. Şu artillery'i de atayım da şey bitmeden. Narva'ya gelen düşman geliyorsa nereden geliyor? Köprüden mi? Güneyden mi?
Bilemiyorum, bilemiyorum şu an. Şu an.
İki main'e bakarak bir command action istesene ya. Şuraya doğru. Batu, gerçi S L değilsin sen. Bir yapabilir onu sadece şu anda orada.
Nereye istiyorsun? Nereye
Main önüne diyorum. Şu kırmızı binayı falan görüyorsan.
Çekiyorum yüzde seksen.
Bir artileri atayım. Bitmeden oyun.
Aga çok iyi aldık maçı ya. Vallahi Commander eline sağlık. Çok güzel kurulduk.
Aynen. Aynen. Üzerimize üzerime oynadılar ya.
yüzde doksan.
Ee, Commander göremedim oraya. Açım hiç yok.
Okey. Drone bit.
Savunmaya, Narva'ya, Narva'ya şey alabilirim.
Son cap'teyiz oğlum.
Narva'ya yardım alabilirim.
Son cap'teyiz zaten. Bitecek birazdan oyun.
Oğlum işte destek işte.
La tüm ben kendi adamlarımı respawn çektirip oraya gönderdim. Daha ne desteği istiyorsun? Zaten serverda kaç kişi kalmışız? otuz kişi. Herkes orada zaten.
Tamam ya da tamam.
Ez.
Ay.